Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda klan savaşı yapacağız. Yeni ordu taktiğiyle beraber. Ee, saldırı stillerini sizlere aktaracağız. Canlı olarak dört beş savaş yapacağız. Klan kodumuz burada mevcut arkadaşlar. Katılmak isteyen arkadaşlar olursa klan kodumuzdan gelebilirler. Gelişim açısından yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Aylık olarak da altın bilet çekilişlerimiz olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar yorumlarda e, katıldıklarını dile getirsin inşallah. Şimdi burada saldırı yapacak olan kişi İbrahim kardeşim. E, bir stile bakıp sonra deneyecek.
Ee, merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben İbrahim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. Ee, bugün <clears throat> saldırı gerçekleştireceğiz. Klan Savaşı'nda e, ikinciye, birinciye, üçüncüye bir şansımızı elimizden geleni bir deneyeceğiz. Şöyle kısaca bir bakacağım hemen. Hangisini hemen hızlıca fullleyebilirsem ona saldıracağım arkadaşlar. Daha bakmadık. Şimdi şöyle bir bakalım hemen. bire bir ikiye. Bir e, savunmaların dışarı koymuş arkadaşlar. Bunun amacı <clears throat> ne olabilir diye düşünürsek içerideki ağır savunmalara e, gizlenme büyüsüyle beraber e, biliyorsunuz artık şey saldırısı yapılıyor. Kraliyet şampiyonu. Kraliyet şampiyonunun ağır savunmalara ulaşmasını geciktirmek. Bir akıllı bir savunma yapmış. İkininki ama tam tersi arkadaşlar. İki de ağır savunmalara direkt ulaşabiliyoruz. <coughs> O yüzden ikiye saldırmayı denemek istiyorum. ikiden iyi bir verim elde edersek köyü fullleyebiliriz. E, anlatım yaptığımız için süreye bazen odaklanamayabiliyoruz. Bu da bizim için e, dezavantaj oluşturuyor. Hem anlatım hem de video çekiyoruz arkadaşlar. Diğer <laughs> kişiler gibi saldırdıktan sonra videoyu anlatmıyoruz. Hem saldırıyoruz hem video anlatıyoruz. E, hazırsak geçelim abi saldırıya.
Tamam, geçelim. Hangisine saldıracağım?
ikiye saldırayım direkt. ikiyi çünkü fullleme ihtimalimiz bir tık daha yüksek.
Tamam.
ikiye saldırıyorum. Kraliyet şampiyonu üst taraftan atıp belediye kadar ulaşmasını sağlamayı düşünüyorum. Bakalım olursa.
Zaten o belediyenin olduğu yeri temizlesen baya bir iş yapmış olursun yo.
Evet.
Bütün ağır şeyleri oraya koymuş.
Üç tane gizemem var.
Bir tane daha kaldı da belediye varamadık abi.
Tüh.
Şu kuşu gizledim bilerek. Şu evet çok güzel, oradaki şeyi aldık. Tamam. Sonra <clears throat> devam verim alacağız abi. Belediyenin oradan girmek istiyorum yukarıdan şöyle. Belediyeyi almak istiyorum çünkü. Buradan uçan kışla, okçu kraliçe, iki tane salyangoz gönderiyorum. Orduyu da buradan salıyorum böyle bu şekilde. Ordu içeri girerse harika olacak. Ve ordu içeri girdi. Şöyle de bir öfke. <clears throat> Şu anlık iyi bir verim elde edeceğimi düşünüyorum. Hadi okçu kraliçe, sen de içeri girseydin harika olurdu ama olsun. Şuradan kraliyet şampiyonu.
Okçu kraliçe orduya destek verse biraz.
Aynen, okçu kraliçe dışarıdan gidiyor. Ama şu anda her şey yolunda gidiyor abi. Okçu kraliçenin dışarıda kaldığı da iyi oldu. Şuraları hızlıca temizlesin. Şöyle barbar kralın özelliğini de orada basıp ağır savunmaları alırsam. Şuradan kraliyet şampiyonunu alıp tekrar şuradan göndermek istiyorum. Hedef şaşırtmak istiyorum orada. Süreden patlamazsak full gözüküyor abi. <clears throat> Süreden de patlayacağımızı inşallah düşünmüyorum.
Daha okçunun özelliği var.
<clears throat> Okçunun özelliğini biraz daha şu seken topa yaklaşınca kullanacağım inşallah.
Yo yo aldın Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Allah'ın izniyle aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saldırımız bu şekilde.
Helal lan İbo. Yapıyorsun bu sporu.
Ya burada arkadaşlar e, savunmalar birbirine bitişikti. E, <laughs> aslında tam istediğimiz verimi de yüzde yüz elde edemedim. Ben orada belediye kadar ulaşmak istiyordum aslında ama orada yanlışla hava savunmasına yöneldi bir anda. Orada görünmezlik e, koruyucuya tam değmemiş ve yukarıdan telefonuma bildirim düşmüştü arkadaşlar. Dışarıda kalmış, biraz hasar yedi. Bildirimi kapatıp bir görünmezlikle attım. Videoyu izleyenler orada anlayabilecek demek istediğim şeyi. Bir daha izleyenler. Ama olsun, böyle şeyler oluyor yani. Ama bahane üretmiyoruz ve üçümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bir saldırı daha yapayım abi. Bir de demek istediğim şeyi e, bire saldırarak göstereyim. Hani e, biri fullleyemeyebilirim arkadaşlar.
Klan kaleni ordu var mı İbo? Şeyi gönder doldurayım.
Bu, bu, bu hesapta, bu hesapta var abi.
İyi tamam.
Şimdi arkadaşlar e, burada dışarıya çok şey koymuş. Koymadığı birkaç nokta var arkadaşlar. Düzen birbirine çok benziyor. Ama e, savunmalar, sen de abi gözcülük yapabilirsin bire. Ben anlatım yapayım istiyorsan bir videoda. <coughs> Gözcülük yapıyor musun abi?
Aynen aynen.
Arkadaşlar sağ aşağıda Büyücü Kulesi var. Büyücü Kulesi'nin e, pardon sağ aşağı dedim. Sağ yukarıda arkadaşlar. Sağ köşe tarafta yani. E, oradan saldırdığım zaman X yayına gitmeyecek. Niye gitmeyecek? Havan var, yanında okçu var, yanında hava savunması var, yanında inşaatçı kulübesi var. Büyük ihtimalle direkt oradan bu tarafa doğru yönelecek ve ben ağır savunmalara alamamış olacağım. Nereden girersem iyi bir verim elde edebilirim? Havanın oradan girsem önce e, hava savunmasına, sonra çoklu okçu kulesine, sonra monolite, sonra oradan çoklu okçu kulesine ve ateş atara gitme ihtimali var. Bunu yapabilirsek, bu tarafı şöyle bir temizleyebilirsek <clears throat> ve belediyenin arka tarafından diğer ateş atarın baktığı ters istikametten dalabilirsek, Klan Kalesi'nin hemen solundaki ateş atarın oradan bir ihtimal üç atabiliriz. Çünkü o kadar e, benim verimimi azaltacak pozisyonda ki. Yani o sebepten e, şu anda da bu saldırıyı gösteriyorum. Hani az önce nasıl üç atılır gördük. Şimdi de üç atmak için elimden geleni yapacağım. Atamazsam da sağlık olsun arkadaşlar. Saldırıyorum abi.
Tamamdır.
<coughs> Biraz da üşütmüşüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öksürüyorum. Güzel, istediğimiz yere yöneltiyoruz. Tamam. bir, iki, üç.
Monolit.
Monolit gitti abi. Bir de şuradaki ateş atara alabilir miyiz dedim. Bakın gördüğünüz gibi ters tarafa yöneldi arkadaşlar. Şu anda <clears throat> evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir saldırı başlatacağım. Ters istikametten. <laughs> Var var, satma var var, gir içeri var var.
Girdi girdi. Satmadı. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şu anda ordumuz İnşallah abi.
Bence full İbo. Acı, acayip iyi gidiyor.
Yani arkadaşlar şu şekilde saldırımızı attık. Şuradan
Barbar'ın özelliğini üst, üstte tek kaldı İbo bak.
bir tane ordu.
Barbar gidiyor.
Barbar açıldı abi özelliği. Biraz daha erken açsam daha iyi olabilirdi.
Ondan dedim ama biraz geç geliyor herhalde şey görüntü.
Evet evet.
Büyük ihtimalle full ya. Bir dakika var. Eğer ordu sağa sola sapmazsa kalanlar.
Kalanlar birleşir abi. Önden zaten gidiyorlar. Okçu kraliçeyle şuradaki heroları ve büyük ihtimalle köyümüz full.
Okçu kraliçe yaklaşır yaklaşılmaz açman lazım ama şeylere.
Şimdi daha okçuya vurmuyorlar abi. O yüzden açmayacağım ama otuz dört saniyemiz kaldı. O yüzden hemen açıyorum şimdi. Hızlı bir temizlik. otuz saniye. Hadi aslanlarım.
Aldın aldın İbo, eline sağlık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> bu biraz daha fazla zorladı. Fark etmişsinizdir belki. Ama ordumuz bir şekilde üçlüyor. Ve bizde hani yılların tecrübesi var arkadaşlar. Hani oyunu yeni başlayan birisi değilim. Oyun kurulduğundan beri oynuyorum. Yani gördüğünüz gibi abi tekrara girecek olursak kısa bir anlatım yapayım. Birin tekrarına girelim.
Anlat bakalım.
Hem, hem oyunda anlat.
iki iki x'e çektim, o şekilde anlat.
Tamam, ben de iki x'e çektim arkadaşlar. Arkadaşlar gönderim yaptığımız zaman bakıyorsunuz hani dağılabiliyor. Çünkü her yerde <laughs> savunma var. Ana savunmaları içeri koymuş arkadaş, akıllılık yapmış. Ana savunmaları fazlasıyla alamıyoruz. Hep böyle bir dışarıdaki o çerçöpe gidiyor yani, böyle işine yaramayacağı savunmalara yöneldi. Ama ben bir akıllılık yaptım arkadaşlar. <clears throat> Kraliyet şampiyonu öldü. Biraz vurdu. Başka vuramayacaktı arkadaşlar. Hemen onu geri çağırma büyüsüyle çektim. Orada üç beş saniyeliğine kendi ordumun içine kattım. Bakın arkadaşlar. Orduyu zaten toplu bir şekilde köşeden gönderiyorum. Bakın kraliyet şampiyonunu gönderdim. Ordunun içinde belediyeye kadar yaklaştı, orada canlandırdım arkadaşlar. Bu da ne işime yaradı benim? Kraliyet şampiyonunu verimli kullanmama yaradı arkadaşlar. Tekrardan kraliyet şampiyonu bir kez daha verimli bir şekilde kullanmış oldum. Ee, bu köyde o şekilde fullemiş oldum. Yani bu ufacık bir strateji aslında köyü fullemenizi sağlıyor. Yani oyunda saldırı yaparken neyi nasıl yapabilirim? Nereden bir savunma daha fazla alabilirim? Bunu düşünürseniz genelde full atarsınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar herkese.
Senin ordun e, varsa abi istiyorsan sen de bir dörde saldır abi. üçe ben diğer hesabına gireyim ya da beşe saldır abi.
Vi- Videoyu uzatmayalım.
Tamam abi. Nasıl dersen. Bir video daha oluştururuz o zaman.
Aynen.
Tamam. Herkese e, bizi izlediği için teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Son.